Hey, I'm kind of glad you didn't pick up. I kind of just called to hear your voice. I miss you. I've been thinking about you, and I've been thinking about our love and how much I miss you.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kap motorların genelinde olan titreme sorununu nasıl çözdüğümü size göstereceğim. Öncelikle şöyle motor bloğunu yaklaşıyorum. Şu altta gördüğünüz bir tane somunlu vida var. Bu motor bloğunu tutan vida. Bundan iki tane var. Bir tanesi buradan geliyor, diğer taraftan çıkıyor. Diğerini de göstereyim. Diğeri de şuradan giriyor. Çıkan ucu görünmüyor çünkü diğer taraftaki şu çıkan kapağın altında kalıyor. Yani bir tanesi bu, bir de şu görünen. Bu iki vida fabrikadan orijinal çıkışında pek sağlıklı bir malzemeden yapılmamış, yani dandik malzemelerden yapılmış. Ben de sizin gibi sıfır motora aşırı güveniyordum yani fabrika çıkışı olduğu için, ama kullana kullana öğreniyorum yani motorun çoğu şeyini sonradan değiştirmek gerekiyor. Nasıl değiştiğimi de size anlatayım. Hırdavatçıya gidip metrik isimli bu vidadan alacaksınız. Yani metrik olması önemli. Ölçüsünü de size söyleyeyim. Bir tanesi 8 çarpı 100, diğeri de 8 çarpı 120. Ben 8 çarpı 120'den bulamadım. 8'e 130 aldım. O da şöyle görebilirsiniz. Fazladan azıcık bir şey uzun. Ama zararı yok, uydu. Bu civatalar için fiberli somun almanız gerekiyor. O da titremesini bayağı engelliyor. Metrik fiberli somun 2 adet. Bir de bunlar için metrik 8 pul. Bir de şu an tozdan falan görünmüyor ama altıgen civatanın başına numarası yazıyor. 8.8 yazan civatadan almanız lazım. Çünkü 8.8 yazanlar çelik anlamına geliyor. Eğer 8.6 alırsanız onlar demir alaşımlı oluyor. Fiyatını da söyleyeyim. Toplam hepsine 10 lira gibi bir şey verdim. Şu an 4. viteste fazla zorlamadan 60-70'te sürüyordum. Ayak koyduğum yerler aşırı titriyordu.
Bazen yani ayaklarımı bile kaldırıyordum titremekten rahatsız olduğum için. 6 ayda bir motorun şu görmüş olduğunuz bütün cıvatalarını sıktırmanız lazım. Çünkü bunlar titreşime uğradıklarında gevşiyorlar. Gevşediklerinde daha çok titreşim yapıyorlar. Yani motoru bakıma götürdüğünüzde bunlara da mutlaka baktırmanız lazım. Sonuç olarak bu vidaları motor tutan iki büyük vidanın değişmesi gerekiyor ve fiberli olması gerekiyor. Kendiniz de söküp takabilirsiniz ama gerekli aletler olması lazım. Bir de biraz uğraştırabilir. Ben tamircide taktırdım. Çünkü tabancayla sıktığı için yani yapmışken en iyisinden olsun diye düşündüm. Tamircide 20-30 lira civarı bir şey verdim. 10 lira da vidalara, 40 lira cebimden çıktı toplam. Ama motorun titreşimi azaldı. Ve arkadaşlar videoda pek belli olur mu bilmiyorum ama yine böyle kısa bir sürüş yapalım. Titreşimi fark eder misiniz bilmiyorum. Test edelim. Şöyle bir yokuş yukarı yol var. Oradan daha iyi test edelim. Bayır aşağı pek belli olmuyor.
Motordan genel olarak aldığınız rahatlık, yani sürüş zevki arttı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.